Canım Faberlic sevenler ve canım Sihirli Hayat Komandam. Yani grubum, ekibim. Şimdi hem Türkiye hem Azerbaycan ve hem Rusya, yani diğer ülkeler için dünya çapında olan bir kampanyadan bahsedeceğim. Videodaki dil Türkçe olacak ama isteyen biliyor. Şimdi ben kendi sayfama giriş yapıyorum. Herkes kendi sayfasına giriş yapıyor. Ve şu anda size 3. katalogda kazandığımız kuponların nasıl aktif edeceğimizi ve bu aktif edildikten sonra nerede bulacağımızı göstereceğim. Buradaki profil resmine basıyoruz. Bakın bu benim kendi kodum ve kendi adım soyadım. Burada bakın, burada kuponlar ve kartlar bölümü var. Bakın burada. Kuponlar ve kartlar. Bütün dillerde aynı hemen hemen. Rusça'da farklı. Kuponlar ve kartlar bölümüne basıyoruz. Şimdi bakın, mega kampanya biliyorsunuz bütün dünyada var. Şimdi buradaki kartları aktifleştirmeniz gerekiyor ki sizin siparişinizin ikinci adımındaki kuponlar ve kartlar bölmesi açılsın ve orada gözüksün. Şimdi benim 19 adet kuponum varmış. Bakın demiştim size Türkiye için 500, 1000, 1500, 2000 şeklinde siparişlerinizi gerçekleştirin demiştim. Azerbaycan için 15, 30, 45, 50 manat şeklinde, ya 45, 60 manat şeklinde devam edecekti. Her 15 manata kazanıyorduk. Rusya için de her 500 rubl için. Evet bakın şimdi burada bu kartı nasıl aktifleştireceğiz? Burada kırmızı bölme var. Bakın bonus kartlarını aktifleştirin veya paylaşın. Bakın bu hediye paketin üzerine basıyoruz. Bakın şimdi aktifleştirecek burada 3 tane kartım var. Aktif et, aktif et, aktif et. Şimdi siz bunu aktif etmek istemiyor olabilirsiniz. Ya da bir yakınınıza vermek istiyor olabilirsiniz. Ya da grubunuzda, ekibinizde başka birine vermek istiyor olabilirsiniz. Bunun için de paylaş kısmı var. Paylaşarak bu kuponu gene kırmızı, bakın gene kırmızı yere basıyoruz. Paylaşmak istediğinizde bu kuponun buradaki seri numarasını kopyalayıp paylaşabilirsiniz. Ve sonra nereye gireceksiniz? Orada kuponun bakın burada kuponun numarasını aldınız. Sonra buradaki aşağıdaki burada buraya yapıştırarak aktifleştirebilirsiniz. Yani mesela diyelim ki ben bu kuponları hepsini aktifleştirmedim. Biriyle paylaşmak istedim. Bu yolu izleyeceğim. Ama ben kendim paylaşmak, şey yapmak istiyorum. Çünkü bu şansı vermek istemiyorum kimseye. Kendi sayfamda kullanmak istiyorum. Çünkü para ödülü büyük. Bu her kuponun kupon sayısına, yani kupon numarası çekilişe katılacak. Tabii ki çekilişe katılacak olanlar, ben bu arada aktifleştiriyorum gördüğünüz gibi. Bakın sonra 3 geri kalan nerede? Mevcut kartların tüm listesini genişletin. Birinci olan basıyoruz. Affedersiniz. Kalanı da açılıyor. Bakın gene bunu aktifleştirmeye devam ediyorum. Neyse bu katalogda, yani dördüncü katalogda bunları kullanıyorsanız eğer o zaman ben daha önce de anlatmıştım size. Bu çekiliş havuzumuza, latarya havuzumuza katılacak. Latarya havuzuna atılan Bu kartların numaraları çekilişe katılacaklar. Bu çekiliş de Mart ayında olacak. Pardon, tarihi söyleyeceğim size, unuttum şu an hangi tarihte olacağını. Ama Mart ayının sonunda diye, yani 5. katalogda olduğunu hatırlıyorum. Net tarihi paylaşacağım. Ve bu şekilde bütün kartlarınızı aktifleştirdikten sonra ben hepsini aktifleştireyim. Biraz uzun video oluyor, kusura bakmayın. Bu şekilde, yani biraz çok sipariş verdiğim için gördüğünüz gibi 19 ve kartlara da dikkat ettiğim için. Dediğim gibi paylaşmak isterseniz bu kartları, bakın çok güzel kartlar. Ne olduğunu da buradan görebilirsiniz. Mesela kozmetik ürüne %50 indirim. Mesela burada gene deri, bu koca deri için Rusça yazıyor. Gördüğünüz gibi mesela bu ne? Cilt bakım ürünü %35. Bu bolok saç ürünlerine %55. Ondan sonra ne bileyim işte bakın parfüm %55 indirim ve %65 güzel. Buradan bakın şimdi göstereceğim. Ev kozmetik doma diyor. Tamam, şimdi ben nasıl bunları aktifleştirdim. Şimdi geliyoruz sipariş ver ve sepetimize. Sepetimize geçiş yapıyoruz. Nereye? İstanbul olabilir. Ben annemin adresini seçeyim şimdilik. Ve devam ete basayım. Türkiye için gösteriyorum. Dediğim gibi Azerbaycan'da da aynısı. Hiçbir sepetinize hiçbir şey atmadan bile sipariş düzenlemeye devam et diyeceksiniz. Azerbaycan'da da aynı, Rusya'da da aynı, hepsinde aynı. Şimdi günün ürünü, Türkiye için günün ürünü promosyonu var biliyorsunuz. Bakalım bugünün ürünü de neymiş bu arada. Buradan ikinci şey, çok güzel, bakın ev ürünlerinde indirim var. Gerçekten ne kadar ucuz. Bakın bulaşık deterjanları 30 kaça düşmüş? 36 liraya. Bakın bunları seçebilirsiniz. Her günün ürünü çok heyecanlı oluyor. Çekiliş gibi. 100 puanı geçtiğim için VIP'den %70 indirimim var. Bir ürüne, benim iki ürün oluyor da, çünkü ben hem altın direktör olduğum için hem de VIP 100'ün üzerinde olduğum için bana iki ürün oluyor. Bunu açılmasını beklemeyelim. Ay bak şimdi kapanmıyor da. Neyse. Kapandı. Benim asıl göstermek istediğim bu kupon ve kartlar. Şimdi bu kupon ve kartlar niye 5 tane gözüküyor? Bakın buna çok dikkat edin. Lütfen aldanmayın. Demek ki ben 5 tanesini yapmışım ama kazanmışım ama çeşit çeşit. Mesela cilt bakım ürünü ne demiştik? Cilt bakım ürünü. Evet, şuraya girelim. Kaç tane mesela? O %35 indirimim kaç ürüne var? Onu nereden anlayacaksınız? Yani kaç kuponum var? Bakın burada bir taneymiş kuponum. Bakın. %35 bir tane. Evet. %50 dekoratif kosmetika, yani dekoratif kozmetik ürünü, yani makyaj ürünleri demek. Buna kaç tane? Buna da bir tane. Bakın böyle. Buradan seçebilirsiniz. Fiyat farkı bayağı oluyor.
%55. Diğer, şimdi Türkiye içinler ayrı. Bu arada 5 tane gözükmesinin sebebi benim sayfamda. Türkiye için ayrı olması. İşte parfümlere de indirimim varmış. Şimdi ben Azerbaycan'ı seçtiğim zaman diğer ülke ülke kullanıldığı için ben Türkiye'de sipariş verdiğim sipariş için 5 tane kazanmışım. Buradan bakabilirsiniz. Ben Azerbaycan'ı seçsem burada başka kartlar olacak. Onlar o Rusça yazanlar mesela Azerbaycan'da kullanılması gerekenler. Biraz video uzun olabilir ama gene sorularınız olursa ben her zaman buradayım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Sorularınız için her zaman buradayım. Canımsınız benim.